Merhaba, kolay gelsin Halit Usta.
Turgut Bey!
Bir şey mi istedin Halit Usta?
Şu makinelerde bazı ufak tefek arızalar var gibi geliyor bana.
Bırakın da o işi sizden daha iyi anlayalım Halit Usta. Bunca yıl okulunda okuduk.
Muhakkak ki okudunuz Aykut Bey oğlum ama benim de bunca yıllık tecrübem olduğunu unutmayın.
Halit Usta çok eski bir elemanımdır. Söylediklerini...
Merak buyurmayın beyefendi. Bütün malzeme her gün dikkatle inceleniyor efendim.
Rahat ol Halit Usta, üzülme.
Benden söylemesi, ötesini paşa gönlünüz bilir.
Tecrübe başka, işin teknik öğrenimi başka beyefendi. Her şeyi tecrübeyle halledeceklerini sanıyorlar. O günler geçti beyefendi, o günler geçti. Artık teknik konuşuyor.
Diğer fabrikaların çalışma raporları.
Evet efendim. Emir buyurduğunuz gibi geçmiş aylarla orantılı grafikleri de hazırladım.
Mükemmel. Beyninize ve de elinize sağlık.
Eline sağlık kızım, sen olmasaydın bu çamaşırların hakkından gelemezdim ben.
Aa, elinde büyüdüm sayılır Emine teyze. Hayatımın sonuna kadar yardıma hazırım sana. Ne zaman istersen, ne işin olursa çağır beni, koşa koşa gelirim.
Hadi hadi, günün birinde evleneceksin.
İnşallah.
Ya kocan olacak adam seni bana göndermezse?
O zaman da hizmetçimi yollarım. Biliyor musun? Emine teyze, insanın işlerini yaptırabileceği hizmetçileri olması ne güzel şey. Evleneceğim erkek böyle bir hayatı yaşatabilmeli bana.
Bana kalırsa yanlış düşünüyorsun kızım. Senin yerinde olsam, fakirine, zenginine bakmaz, dürüst, çalışkan bir delikanlı seçerdim.
Biliyorum, beni ayıplıyorsun. Ama ne yapayım, senin gibi düşünemiyorum. Hayatımı kutu gibi bir odaya, yıllarımı fabrikanın paydos düdüklerine bağlamak istemiyorum. Annem gibi, senin gibi olmak istemiyorum Emine teyze.
Mahallenin bütün kızları iyi ki senin gibi düşünmüyorlar. Ben de Murat'a...
İyi bir kız seçersin inşallah.
Benim elimde olsa... Zannederim o seçmiş.
Ya, kim acaba Emine teyze?
Bilmem, Murat bu. Derdini içinde saklar. Kimseye açılmaz.
Bizden mi geliyorsun?
Evet. Çamaşırlarınızı yıkadım.
Başka?
Başka bir şey konuştunuz mu annemle?
Tabii konuştuk. Aşk olsun sana! İnsan en yakınından gizler mi bazı duygularını?
Nasıl yani? Ne gibi yani?
Annenden gizlemişsin ama bana anlatabilirdin kime aşık olduğunu. Hadi anlat ne olur, kimi seviyorsun, Allah aşkına anlat!
Ben var ya,
Sen varsın biliyorum.
yıllardan beri...
Allah aşkına dedim!
Ben... Hani yıllar geçti ya, hani çocuktum ya!
Fatma abla! Halit Usta fabrikada kaza geçirmiş, eve getirdiler! Ne? Kaza mı? Babacığım! Babacığım! Ne oldu babacığım?
Önemli değil yavrum. Patron milletine anlatamadığımız şeylerin sonucu. Allah'tan ucuz atlattık.
Babacığım!
İnanın şaşkınım beyefendi, olacak şey değil. Kazanın nasıl olduğunu yemin ederim hala anlayamadım.
Yazık oldu. Doktorun raporuna göre zarar gören işçilere hemen para yardımı yapılsın.
Biliyorsunuz her gün kontrolü yapıyoruz.
Bana acele Halit Usta'nın ev adresini aldırın muhasebeden. Kendisine özel olarak ziyaret edip geçmiş olsun demek istiyorum. Geçmiş olsun Halit Usta. Gerçekten çok üzüldüm olanlara.
Gördünüz ya, teknik müdürünüz bu işi benden daha iyi bilmiyormuş.
Haklısın. Yepyeni bir makine aldırıyorum şimdi. Sen de çok beğeneceksin.
Sanırım çok geç kaldınız.
Hatalı olduğumu biliyorum. Yaralanan bütün işçilerin zararlarını hemen telafi edeceğim. İlk olarak da senden başlıyorum Halit Usta. Lütfen şu hediyemi kabul ediver. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Kızım, beyefendiye yolu gösteriver. Zahmet ettiler buraya kadar.
Babamın kusuruna bakmayın. Bu kaza çok sinirli yaptı onu. Ben özür dilerim babam adına.
Rica ederim, Halit Usta haklı. Bu müessif kazadan hepimiz zarar gördük. Ayrıca Halit Usta'nın sizin gibi güzel, sizin kadar kibar bir kız olduğunu öğrenmek teselli etti beni. Gene görüşürüz inşallah.
Ne kadar zarif adam. Ayıp oldu, kovalamaktan beter etti babam onu.
Bence haklı Halit Usta.
Koskoca patron ama. Arabasıyla buralara kadar gelmeye tenezzül etti. Düşünsene.
Bana kalırsa babanı düşün sen. Babanın sıhhatini düşün.
Siz anlamazsınız tabii bunu. Tıpkı filmlerdeki gibi. Bir filmde de böyle olmuştu. Türkan Şoray'ın babası hastaydı da zengin adam geldi. Aşık oldu fakir kıza.
Gitti mi?
Gitti. Aşk olsun babacığım. Daha iyi davranabilirdim patronuna. Ayıp oldu. Buraya kadar zahmet etti adamcağız.
Senin aklın ermez böyle şeylere.
İyi sabahlar.
Hayrola? Sahilde ne işin var bu saatte?
Seni bekledim.
Beni mi bekledin?
Hı.
Neden?
Bilmem, bekledim işte. Erken uyandım. Buradan geçersin diye düşündüm işe giderken. Sonra... Dün Turgut Bey'in babamı ziyaretinden sonra... Sen kayboldun ortalarda, merak ettim.
Demek benim ortadan kaybolmamı hissedebiliyorsun artık.
Hissetmez olur muyum? Yakınsındır bize. Severim seni.
Sever misin? Nasıl?
Severim işte.
Nasıl seversin ama?
Basbayağı severim. Babamdan sonra en sevdiğim insansındır.
Teşekkür ederim. İşten sonra uğrarım Halit Usta'ya.
Murat! Sen beni sevmez misin yani?
Severim.